Neden?
Sandalye kırdığına göre durum vahim.
Orada! Koş orada!
Kaç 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 kaç.
Lan! İki kardeş seksek oynayabilirsiniz.
Baba Allah aşkına benle dalga mı geçiyorsun?
Çay bahçesine götürelim kızları, çay içeriz.
Ne çayı lan?
Sana tekne yaptırmaktan vazgeçtim.
Ya yemişim teknesini be. Yaptırmazsan yaptırma. Gelelim Yıldız'a durumu açıklayın diyorum.
Allah. Ne yapıyor lan bunlar, devir teslim mi yapıyor?
Al! Lan! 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 Gel lan buraya! Üşümüşsün sen. Gelen de ısıtam seni mavişim.
O Kaptan Amerika kalkanına çok güvenme ha.
Kaptan Karadeniz'im ben. Senin aşkından yel değirmenleriyle savaşan Don Kişot'a döndüm. Ben de babamın evine gidiyorum. Yürü kızım. Annen bizi istemiyor.
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle 9 Ocak Cumartesi Show TV'de.